Günümüzde pornografi çok yaygınlaştı ve her türlü cinsel sapıklığın pornografiyle servis edildiğini düşünüyorum. Çocuklarımızı bu sapkınlıklardan nasıl koruyabiliriz? Koruyamazsınız canım kardeşim. Koruyamazsınız. Hiçbir şey de yapamazsınız. İstanbul Sözleşmesi'ne göre Türkiye şartlarında şimdi on sekiz yaş sınırı var bizde kanunla. Eğer on sekiz yaş Avrupa standartlarına göre indirilecek, on beşe, on altıya, on dörde indirilecek derse on beş, on altı, on dört. İstanbul Sözleşmesi'ne göre on sekiz yaşını doldurmuş bir kız isterse gider amcasıyla, isterse gider dedesiyle cinsel ilişkiye girer. Koruyamazsınız. on sekiz yaşını doldurmuş olan bir kız İstanbul Sözleşmesi'ne göre istediği erkekle istediği kadar istediği gibi cinsel ilişkiye girer. Koruyamazsınız. on sekiz yaşını doldurmuş bir erkek istediğiyle istediği gibi cinsel ilişkiye girer. İster erkek erkeğe, ister erkek kadına, ister kıza, istediğini istediği gibi yapar. Koruyamazsınız abi. Koruyamazsınız. Neden bangır bangır bağırıyoruz? Koruyamazsınız. Nikahlı eşinizi de koruyamazsınız. İstanbul Sözleşmesi'ne göre bir kadın nikahlı da olsa istediği erkekle ilişkiye girer. Siz ona hiçbir şey yapamazsınız. İstanbul Sözleşmesi'ne göre bir erkek nikahlı da olsa, evli de olsa istediği kadar kadınla veya erkekle cinsel ilişkiye girer. Siz ona hiçbir şey yapamazsınız. Koruyamazsınız. Türkçe konuşuyorum canım kardeşim ya. Ne korumaktan bahsediyorsunuz siz? Koruyamazsınız diyorum size. Sen bizim dinimizi on sekiz yaşını doldurmuş veya kız veya erkek veya evli bir erkek veya kadın dinimizin emri bu diyemezsiniz.